Geldim anneciğim, geldim.
Of all the planets.
Mehmet. Mehmet kalk.
Hı.
Evin içinde çok kötü bir koku var.
Haklısın. Kötü bir koku, çöp gibi sanki.
Bu farklı bir koku. Çürük sarımsak gibi.
Işığı yakıp kontrol edeyim.
Mehmet dur. Sakın elektrik düğmelerine dokunma. Gaz kaçağı varsa tehlikeli olur. Bu sanki doğalgaz kokusu.
Evet haklısın, doğalgaz kokusu bu. Mutfağı kontrol edelim.
Önce camları açalım.
Ben de vanaları kapatayım.
Hemen İGDAŞ acil doğalgazı aramamız lazım.
Numarası kaçtı?
Hmm, dilimin ucunda ama. Heh, buzdolabı İGDAŞ magnet.
Hı, evet.
Hmm, yüz seksen yedi. Hemen yüz seksen yedi İGDAŞ acil doğalgazı aramamız lazım.
Pekala, arayalım hemen.
Sakın ha, telefondan çıkacak kıvılcım çok tehlikeli olur.
Doğru, haklısın. Dışarıdan veya komşudan arayalım.
Alo, İGDAŞ mı? Bir doğalgaz kaçağı ihbar vermek istiyorum. Tesisat numaram bir sıfır bir sıfır sekiz yedi dokuz tire bir. Teşekkürler, bekliyoruz.
Gaz kokusu mu alıyorsunuz?
Adımları sırasıyla takip ediniz. bir. Sigortalar dahil elektrikle ilgili hiçbir şeye dokunmamalıyız. Açıksa kapatmamalıyız, kapalıysa açmamalıyız. iki. Pencere ve kapıları açarak bulunduğumuz ortamı havalandırmalıyız. Çakmak ve kibrit yakmamalıyız. üç. Kapı zilini kullanmamalıyız, kullandırmamalıyız. dört. Yakınımızda bulunandan başlayarak doğalgaz vanalarını kapatmalıyız. beş. Doğalgaz kaçağı durumunda telefon kullanmayınız. Telefonlar kıvılcım oluşturabilir. altı. Son olarak uygun bir yerden yüz seksen yedi doğalgaz acil hattını aramalıyız. Operatöre önce tesisat numaramızı söylemeliyiz. Unutmamalıyız ki kurallara uygun kullanıldığında doğalgaz en güvenli yakıttır.